Biz Kızılarıklar olarak yüzyıllar boyunca Osmanlı'nın kılıcından kaçarak konar göçer bir yaşam tarzı sürdük. Atatürk devrimleri sayesinde Cumhuriyet'in ilk yıllarında Antalya Muratpaşa'daki Kızılarık Mahallesi'nde yerleştik. Yaklaşık yüz yıllık e, mahalle sakinleriyiz. Fakat sonradan vakıflar burada mülkiyet iddiasında bulundu ve yaklaşık yarım yüzyıl süren dava sonunda ne yazık ki mülkiyete ilişkin davayı vakıflar kazandı. Şimdi biz burada öteden beri işgalci değiliz, hak sahibiyiz diyoruz. Ama gelinen hukuki durumda da oturup konuşup sorunları, sorunları demokratik bir şekilde halkın yararına çözme iradesini ortaya koyuyoruz. Ama vakıflar sanki kendisi dün gelmemiş gibi, biz Cumhuriyet'in ilk yıllarından beri burada değilmişiz gibi, burada sizin hiçbir hakkınız yok, işgalcisiniz, çekin gidin gibi bir anlaşmaz e, tavır, e, uzlaşmaz tutum içinde bizi haklı olduğumuza inanıyoruz. E, burada işgalci değil, hak sahibi olduğumuza inanıyoruz. E, özel bir yasa var. Hazine taşınmazlarının hak sahiplerine mülkiyetinin verilmesine ilişkin dört bin yedi yüz altı sayılı yasa. Tıpkı Antalya'da sonradan kurulan Kepez bölgesindeki diğer mahallelerde uygulandığı gibi, Konyaaltı'ndaki, Muratpaşa'daki diğer yerlerde uygulandığı gibi kendimize hiçbir ayrıcalık gözetmeksizin, istemeksizin, talep etmeksizin aynı yasanın, aynı hükümlerinin Kızılarık halkına da uygulanmasını istiyoruz. Ama anladığım kadarıyla bizim e, Alevi olmamız, Türkmen Alevi olmamız, hayata soldan bakmamız e, bunun önünde ciddi bir engel oluşturuyor. Kaldı ki bu iddiamızı destekleyecek bir örnek de bütün Antalyalıların çok iyi bildiği Muratpaşa Vakfı'nı iki bin yirmi ya da iki bin yirmi bir yılında bir ünvan değişikliği yaparak tarihteki en büyük Türkmen Alevi katliamcısı e, profillerden biri olan Sadrazam Kuyucu Murat Paşa bin Abdüsselam Vakfı diye vakıfta ünvan değişikliği yaptılar. Yani bir anlamda aldığımız nefese düşman bir siyasal politika izliyorlar. Ama biz her zaman söylüyoruz, haklı olan biziz, meşru olan biziz. Biz işgalci değiliz, hak sahibiyiz ve bedeli ne olursa olsun kendi topraklarımıza sahip çıkmakta kararlıyız.
iki B yasası, imar affı gibi uygulamalar her yerde uygulanırken sizlerin mahallesinde, sizlerin yaşadığı mahallelerde neden uygulanmadı?
E, burası tam olarak iki B ya da imar affı ile ilgili değil de dört bin yedi yüz altı sayılı özel bir yasa var. Çok uzun yıllar önce parlamento tarafından kabul edilip resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren bir yasa. Aynı yasanın aynı hükümlerinin biz Kızılarık halkına da uygulanmasını istiyoruz. Tek talebimiz bu. Bu yasa uygulansa bütün sorun çok kolay bir şekilde halkın yararına olması gerektiği gibi çözülecek. Ama sanıyorum az önce söylediğim gibi bizim Türkmen Alevi olmamız, hayata soldan bakmamız, politik tercihlerimizin, bir mücadele kültürümüzün belli olması saray ve saray yandaşlarını rahatsız ediyor. Her ne olursa olsun, bedeli ne olursa olsun biz bu baskıcı, Alevileri yok sayan, ötekileştiren, inkar eden politikalara dün olduğu gibi, tarihte olduğu gibi bugün de direnmeye hazırız, buradayız.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.